Herkese merhaba. Bugün fırında ekmek yapacağız. Dışarısı böyle çıtır çıtır, içerisi ise yumuşacık. dört buçuk su bardağı unum var. İçerisine şöyle bir paket maya ekledim. Daha sonra üç çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Eğer size çok gibi gelirse tuzu iki çay kaşığı da katabilirsiniz. Bunları şöyle bir karıştırdım. Daha sonra içerisine yavaş yavaş suyumu ilave ederek yumuşak kıvamlı, elime yapışmayan bir hamur yoğuracağım. Toplamda iki su bardağı un yeterli olacaktır. Ununuzun özüne markasına göre su miktarı biraz değişebilir ama e, maksimum yarım su bardağı değişecektir. Daha fazla değişmez. Yavaş yavaş suyumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Zaten en sonunda kıvamını yine size göstereceğim için ne demek istediğimi anlayacaksınız. O kıvama göre su miktarını ayarlayabilirsiniz siz de. Son kalan suyumu da şöyle üzerine döktüm. Bu saatten sonra hamurumu güzelce yoğurup özdeşleştiriyorum. Ben elimle yoğurdum. Eğer evinizde makineniz varsa makinede de yoğurabilirsiniz. O şekilde daha kolay olacaktır. Böyle güzelce bir toparladım. Bakın. Hamurum çok güzel oldu. Kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle bir toparlıyorum. Yakından da göstereyim bakın. Elime yapışmıyor ama e, hamurum yumuşak. Üzerini kapatıp bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Çok az üzerine un serpiyorum ve toparlayıp havasını alıyorum. Bu arada videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olup zilinizi açarsanız çok çok sevinirim. Abone olduğunuz için de herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Böyle bir toparladım. Tahtamın üzerine çok az un serpip unumu, pardon hamurumu üzerine alıyorum. Toplamda dört bezeye böleceğim. Böyle ilk önce göz kararı bezeleri bölüp daha sonra eşitleyebilirsiniz. Hamurumu dört bezeye böldüm. Bezemin bir tanesini şöyle alıyorum. Kenarlarından katlayarak toparladım. Böyle bir yuvarlıyorum. Çok az un serperek açıyorum. Böyle elimle tatlı tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Aynı böyle bazlama yaptığınız mantıkla düşünebilirsiniz.
Böyle elimle güzelce açtım. Şöyle bakın. Tabanını un serpmiş olduğum, e, tepsim vardı. Tepsimin içerisine alıyorum. Bir tanesini daha önce açmıştım zaten. İkinciyi de ayrıntılı size gösterdim. Toplamda dört bezem vardı. Dördünü de açtım. Üzerine biz bir böyle bez kapatıp on beş yirmi dakikada tepsi mayalaması yapıyorum. Tepside mayalandıktan sonra bakın üzerleri kabardı. Hafif üzerine de un serpiyorum ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre biraz değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirmenizde, e, fayda var. Ekmeklerim hazır. Fırından çıktı. Şu anda gayet sıcaklar. İster bu şekilde soğumasını bekleyip dilimleyerek servis edin. Bakın alt üst zaten nar gibi kızardı. İsterseniz, e, ben benim gibi böyle tereyağı da sürebilirsiniz. Pişmesi gayet güzel. Söylediğim gibi dışı çıtır, içerisi yumuşacık bir ekmek. Ben böyle üzerine tereyağı sürdüm bir tanesinin. Böyle sıcaklığını bu şekilde sürüp özellikle kahvaltılarda, e, bence güzel bir tarif, lezzet. Şimdi bir tanesini de böyle bıçakla kesip içerisini göstereceğim. Yine tereyağını içerisine de sürebilirsiniz. Hemen o sıcaklığıyla sürerseniz zaten eriyecektir. Şu anda dumanını görüyorsunuz, çok sıcak. İçerisini gördüğünüz gibi ki herhangi bir hamur kalan yeri yok. Bir parça tereyağını da içerisine sürüyorum. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.